Değerli kardeşlerim, hepinize hürmet ve muhabbetle selamlarım. Hazreti Ömer'in de güzel bir sözü var. Diyor ki, bu müşrikler, bu kafirler Müslümanlar yaşamasını bilmez, hayattan bir zevk almaz zannederler. Ne kadar yazık, ne kadar yazık. Halbuki onların bir namaz kılarken, bir oruç tutarken, gece herkes uykudayken kalkıp da abdest alıp iki rekat, altı rekat, on rekat her neyse gücü yettiği kadar namaz kıldıktan sonra diz çökerek Cenab-ı Allah'a ellerini açması, yalvarıp yakarması, kendisi ve ümmet için, insanlık için dua etmesi, o ölüm sonrası ahiret hayatı, cennet ve cehennemi hayal etmesi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, mahşer, Havz-ı Kevser'de buluşmalar vesaire vesaire. Bütün bunları tefekkür ettiğinde aldığı o zevk, kalbinin titremesi, vücudunun ürpermesi, gözlerinden böyle sessiz sessiz yaşların akması, o ağlarken içinde duyduğu mutluluk, huzur, zevk, feyiz, aman Allah. Bunu, bunu bilmeyenler ne anlarlar, nasıl anlatırsın ki? Yani Müslümanlar e, zevki bilmez, keyfi bilmez, eğlenceyi bilmez, yaşamayı bilmez insan zannederler ama menlem yazık bilmez yazık. Kim ki tatmaz, ne bilsin fukara, yazık etmiştir kendisini. Tatmayan bilmez. Hazreti Ömer Efendimiz devlet başkanıydı ama asgari şartlarda geçinirdi. Kendisinin aşçısı ona bir tembih etmişti. Tek bir çeşit yemek yapardı. Çok basit yemek yapar, yerdi. Efendim, fakat aşçı yemeği yaptıktan sonra evine gider, kendisiyle beraber yemezdi. Niye sen benimle beraber yemiyorsun diye aşçısına sorduğu zaman, bu yemek yenir mi efendim? Ben gider evde kendime yemek yapar yerim. Ben acıyorum size derdi. Bir gün aşçısına diyor ki, oğlum diyor, ben de bilirim şimdi sana emretsem bir oğlak kessen, fırını yakıp onu tandıra verirken kuru üzümleri de soğuk suyla ıslasan, o da bir yandan tadını ve rengini alıp hoşaf gibi olsa, içeceğimiz de hazır, kebaplarla yesek, sen de bu arada taze ekmek yapsan hamurla, onlar oluşurken, aa diyor aşçı, <laughs> halifemiz ağzının tadını da biliyormuş diyor. E bilirim oğlum, bilirim. Bilirim ama Allahu Teala'nın huzuruna vardığım zaman bana derse ki "Ezhebtum tayyibatikum fi hayatikumud dünya vestemta'tum biha." Aslında bu ayet kafirleri muhatap alıyor ama o da ders alıyor bir insan olarak. Ayet diyor ki "Ezhebtum tayyibatikum fi hayatikumud dünya." Bütün iyiliklerinizi, güzelliklerinizi dünya hayatınızda yediniz, bitirdiniz. Buraya bir şey bırakmadınız. Hep faydalandınız, gününü gördüğünüz dünya hayatında yaptıklarınızın karşılığı orada size verildi. Burada ise hiçbir şey yok derse, ellerim boş, ben orada ne yaparım? Çok ince bir düşünüş. Lüksten kaçıyor. Yani israf değil, hakkından kaçıyor, felaket ediyor devlet başkanı olarak. İyiliklerinizi dünyada yediniz, bitirdiniz derse. Evet. Ama Hazreti Ömer mutsuz değil. Hazreti Ömer çok zevkli yaşıyor, çok keyifli yaşıyor, çok huzurlu yaşıyor. Onun bedeni insanlara hizmet noktasında zahmet çekse de ruhu cennet bahçelerinde dolaşıyor. Mutlu elhamdülillah. Selef-i Salihin dediğimiz geçmişlerimizin içerisinde özellikle de alimler ve veli insanların hayatlarını anlatan kitaplara bakıyoruz. Tabakat ve teracim kitapları derlerdi eskiler bunlara. Efendim, onların hayatlarındaki binlerce o güzel haller ve menkıbeleri, hikmetli sözlerini okuyoruz. Hayran kalıyoruz. Biz bilmiyorsak da değerli kardeşlerim, bazen oluyor ki derinden onların yaşadıklarını hisseder gibiyiz arada bir. Yani demin söylediğim gibi bir abdest sonrası, namaz sonrası kimsenin olmadığı bir yerde kıbleye yönünü çevirerek böyle biraz estağfirullahal azim, biraz selavat-ı şerife, birkaç bin la ilahe illallah deseniz, gözlerinizi yumarak kalbinizdeki yanan o hararet dumanı gözlerinizden aşağı dökülür. Böyle boynunuzu bükersiniz. Bir yandan içinize öyle bir huzur, öyle bir zevk, öyle bir lezzet alırsınız ki, özellikle de gece seher vakitlerinde Ve Cenab-ı Allah'ın ve bil esharihim yastağfirun, seher vakitlerinde benim sevgili kullarım istiğfar eder diyor. Allah onları görüyor. Allah onları seyrediyor. Allah katındaki ulvi meleklere bakın bakın kullarıma diye gösteriyor ve övünüyor. Onları af edeceğini, hatalarını mağfiretle, merhametle karşılayacağını beyan biliyor. Ve bu kul da bütün bunları biliyor. Ve bu bilgi Cenab-ı Allah'ın huzurunda olduğunun bilgisi, bağışlandığının bilgisi ile nasıl bir halet-i ruhiyesi var, bir zevki var, bir mutluluğu var. Tarif edilmez. Arada sırada siz de hissedersiniz ya. Allah Celle Celaluhu amellerin az da olsa devamlısı makbul. Her gün böyle ibadetlerini zamanında yapan, belli bir miktarda zikreden, belli bir miktarda Kur'an-ı Kerim okuyan, Allah'ın kendisine verdiği ilimse ilim, paraysa para, malsa mal, başkalarına da ikram eden, özellikle de gece seher vakitlerinde uyanarak teheccüd sonrası Cenab-ı Allah'a zikir ve dualarla yalvarıp yakaran ve bunun manevi hazını içerisinde duyan, e, böylece taklitle başlasa bile bir gün işin tahkikine, hakikatine erişen kullarından eylesin Rabbimiz hepimiz. Değerli kardeşler, hoşça kalın ve selam.